Japonya, Türkiye'nin önem verdiği çok sayıda projenin gerçekleşmesine finansal ve teknik katkı yapmaktan gurur duyuyor. Örneğin İstanbul Boğazı'nın altından geçip Avrupa'yı Anadolu'ya bağlayan Marmaray projesine. Sabahtan akşama günde dört yüz elli bine yakın kişinin kullandığı, gece yarısından sonra da ticari taşımacılığın can damarına dönüşen bu proje için verdiği mühendislik, inşaat ve finans desteklerini duymuş olabilirsiniz. Peki Ankara içme suyu sorununu iki bin elliye dek çözecek olan Türkiye'nin en uzun su iletim kanalı sayesinde Gerede suyunu Çamlıdere Barajı'na getiren dev projeye Japonya'nın sağladığı finansmanı, Çoruh Nehri Havzası Rehabilitasyon Projesi kapsamında Artvin, Bayburt ve Erzurum'da toprakların erozyondan korunması için yaklaşık kırk bin hektarlık toprak muhafaza çalışmaları yapıldı. Tabii kaynakların sürdürülebilir şekilde kullanılması için on binlerce kişinin yaşam ve geçim koşulları iyileştirilerek iklim değişikliğine karşı önemli bir adım atıldı. Bu projenin Japonya'nın dost eliyle gerçekleştiğini biliyor muydunuz? Japonya, Türkiye'ye çok uzak olabilir ama kalplerinize çok yakın.